Merhaba değerli yatırımcılarımız, öncelikle hoş geldiniz. E, dün akşam e, ülkece e, önemli bir afet atlattık. Kahramanmaraş'ın Pazarcık ilçesinde meydana gelen ve diğer e, illerden de hissedilen ve yaşanan e, deprem sonrası ölen vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet dilerim. E, yaralıların da bir an önce e, sağlıklarına kavuşmalarını e, temenni ederiz. Ülkece zor bir dönemden geçiyoruz ve e, bu dönem çerçevesinde birlik ve bütünlüğümüzün bir miktar daha öne çıktığını e, söyleyebilirim. E, İnşallah e, Allah daha büyük acılar bizlere yaşatmaz diyelim. E, ve e, piyasaya geri dönelim. E, piyasa tarafında Cuma günü Amerika'da e, önemli veri akışımız vardı. E, Amerika'dan istihdam verileri takip edildi. Dolayısıyla bu istihdam verilerinin zaten güçlü beklediğimizi e, ifade etmiştik ve dolar endeksinde özellikle yüz iki elli dokuz kırk dokuzun kırılmasıyla birlikte e, sert alım eğiliminin başlayacağını e, söylüyordum. Neden? E, çünkü Amerika'da e, tarım dışı istihdam e, beklentilerin oldukça üzerinde beş yüz on yedi bin olarak açıklandı. E, verinin alt detaylarına baktığımız zaman e, haftalık saatlik ücretlerin de otuz iki nokta doksan üç, e, otuz iki dolar doksan üç sentten otuz üç dolar sıfır üç sente yükseldiğini izliyoruz ve e, ücretlerdeki artışın da e, devam ettiğini e, görüyoruz. Tabi burada e, tarım dışı istihdamın bu kadar güçlü gelmesinin e, sebeplerinden e, bir tanesi de e, hem metodolojinin değişmesi hem de e, özellikle sağlık, eğlence e, gibi sektörlerde son dönemde görülen iyileşmenin e, istihdam tarafına yansımasıydı. E, işte tarım dışı istihdamda son dönemde zaten e, veriler bir miktar aşağıya doğru seyrediyordu ama bu veriyle birlikte güçlü bir yukarı yükselişte kaydetmiş olduk. Şimdi işsizlik tarafına baktığımızda ise işsizlik de beklentilerin altında geldi. yüzde üç nokta dört olarak açıklandı. E, beklentiler üç buçuktan üç nokta altıya yükseleceği şeklindeydi ama son dönemde haftalık işsizlik başvurularında yaşanan e, muazzam düşüşlerin istihdamı e, düşüreceğini söylüyorduk. Bu veri aynı zamanda pandemi öncesi seviyesinin de altına gelmiş oldu işsizlik oranı. Yani Amerika'da çok ciddi bir şekilde istihdam artışı söz konusu. Tabii bu noktada e, şuna dikkat ediyor olacağız. E, F E D e, iki bin yirmi üç yılında Amerika'da işsizliği dört nokta altı bekliyordu. Eğer bu hedef tutturulacaksa Amerika'da her ay üç yüz bin kişinin işsiz kalması gerekiyor.
O da şu anda çok fazla mümkün olmayan bir şey. E, dolayısıyla bu durumda ne olacak? F E D Mart ayında projeksiyonları yayınladığı zaman e, net bir şekilde istihdamı da e, aşağı yönlü revize edecek. Bu da dolar e, endeksine ve A B D on yıllıkların değer kazanmasına neden olacak bir gelişme olarak ilk etapta e, karşımızda duruyor. Yani e, bunun dışında ortalama saatlik kazançlara da hemen e, bakalım. Ortalama saatlik kazançlarda bir miktar azalış e, söz konusu. E, aşağı yönlü e, azalışta e, dört nokta sekizden dört nokta dörde e, geri çekilen bir ortalama saatlik kazançlar verisi var. Ama tabii ki de e, eğilim olarak aşağıya doğru gelsek de henüz pandemi e, öncesi seviyelere kadar geri çekilmiş değiliz. Ücretlerin e, enflasyon üzerindeki baskısı azalacaktır. Yani Powell'ın dediği gibi ücret enflasyon sarmalı e, yaşamayacağız demişti. Buna katılıyorum. Ücret enflasyon sarmalı şu anda gözükmüyor ama e, ücretlerin enflasyon tarafında tüketici harcamalarını arttırması sebebiyle e, enflasyonda bir miktar daha baskıyı artıracağını düşünüyorum. Yani nasıl? Amerika'da e, büyüme yüzde iki nokta dokuz olarak açıklanmıştı ki beklentilerin üzerindeydi. Amerika'da ciddi bir büyüme söz konusuyken e, istihdam tarafındaki e, bu azalış, yani pardon işsizlik tarafındaki bu azalış e, istihdamın artmasına sebep olacak. Amerikalı vatandaşların e, daha çok e, para harcamasına, yani tüketim harcamalarını arttırmasına e, yol açacaktır. Bu da talebi etkileyecek ve e, talep enflasyonu yaratacağından dolayı net bir şekilde enflasyona ciddi katkı sunacaktır önümüzdeki aylarda. E, bu durumda e, şimdi bu durumda ayrıca bir de enflasyondan dolar endeksi ve A B D on yıllıkların pozitif etkileneceğini söyleyebilirim. E, hepsini e, karşılaştırdığımız zaman da, yani hepsini bir bütün olarak düşündüğümüz zaman da şu anda net bir şekilde hem dolar endeksindeki yükselişin hem de A B D on yıllık tahvil faizlerindeki yükselişin nedenlerini anlayabiliyoruz. Dolayısıyla bu E, borsalar üzerinde de sert satış baskıları önümüzdeki aylarda getirecektir. Yani borsalar neden yukarı yükseldi e, sorusunu zaten bir aydır arıyoruz. Yani eğer ki resesyon endişeleri varsa, e, büyümede e, bir miktar azalış bekleniyorsa, ayrıca enflasyon çekirdek tarafta düşmüyorsa ve faizler de artıyorsa zaten borsaların bu kadar yukarı doğru hareket etmesi mümkün değildi. Ama son bir aydır ciddi anlamda yukarı doğru hareket eden borsa eğilimleri, endeks eğilimleri görüyorduk. Ee, ki e, dünkü, yani cuma günü gelen İstihdam verisiyle borsalar tekrardan aşağıya doğru yöneldi. Muhtemelen bu hafta veri akışı sakin ama haftaya gelecek olan enflasyonla bu satışlar hızlanacaktır diye e, düşünüyorum. Şu anda e, şöyle bir kontrol edelim konuşmadığımız bir şey var mı diye. E, dediğim gibi Amerika'da istihdam verileri e, hem küresel bazda doları hem de A B D on yıllık tahvil faizlerini pozitif etkilerken e, ayrıca da e, borsaların düşmesine neden olacaktır. E, A B D on yıllıklarına baktığımız zaman A B D on yıllıklarında ise e, bizim için iki tane seviye kritikti ilk etapta. üç elli beş ve üç yetmiş iki. O üç yetmiş ikiyi ben e, yukarı doğru taşıyacağım bu hafta, yani üç doksan olarak kabul edeceğim. üç elli beş kırıldı. Bana göre bu eğilim üç doksanlara kadar taşınacak. Eğer enflasyon verisiyle de üç doksan geçilirse o zaman daha sert fiyatlamaya hazır olalım. Çünkü hedefimiz olan, yılbaşından beri sürekli şunu söylüyorum. iki bin yirmi bir ve iki bin yirmi ikide olduğu gibi iki bin yirmi üç yılında da e, dolar bütün para birimleri karşısında değer kazanacaktır. Dolar bütün e, para birimleri karşısında değer kazanmasıyla birlikte e, piyasalardaki o algının da kırılacağını düşünüyorum. Yani şu anda e, F E D yanılacaktır. Bunu net söyleyebilirim. E, F E D iki toplantı faiz artışı bekliyor. Mart ve e, Mayıs başında. Ama bu eğilim e, Eylül'e kadar e, sürecektir. Bu görüşümüzden geri adım atmıyoruz ve bu nedenden dolayı da e, dolar yanlısı e, ve e, borsalarda satışların geleceği bir piyasa beklediğimizin özellikle altını e, çiziyorum. Şimdi bu hafta neler var? E, bugün sabah saatlerinde Amerika'dan, şey Almanya'dan fabrika siparişleri beklentilerin altında gerçekleşti. Yüzde, e, beklentilerin üzerinde gerçekleşti yüzde üç nokta iki ile. Sentix tüketici güveni de pozitif e, bir şekilde son on bir ayın en yüksek seviyesine çıktı ama e, tüketici güveninin hala eksi sekiz puan da olduğunu görüyoruz. Ee, yarın Başkan, e, F E D Başkanı Powell'ın açıklaması var. E, Washington D C'de ekonomi kulübünde konuşacak. E, Powell'ın e, yapacağı konuşmalarda özellikle istihdam verileri sonrası e, yeni bir sinyal aranacaktır piyasalar tarafından. Ek- <coughs> Pardon. Ekonomiye dair verilecek olan mesajlarda Enflasyon, istihdam ve büyümeye dair konuşmaları e, piyasaların e, şekillenmesine sebep olabilir. Yoksa piyasalar net bir şekilde e, haftaya gelecek olan enflasyon verilerini bekleyecektir. Ve şu anda da kısa vadede dolar lehine işlemlerin devam etmesini bekliyorum. Borsalarda da satışların devam etmesini bekliyorum. Çarşamba günü e, F E D üyesi William Barr ve e, Waller'ın açıklamalarını takip ediyor olacağız. E, Perşembe günü Almanya'dan enflasyon verisi var. E, enflasyon verisinin aylık bazda yüzde bir nokta iki artması bekleniyor. Alman, e, genel olarak Euro bölgesinde geçen hafta üfe verileri vardı. Üfe e, beklentilerin üzerinde aylık bazda yüzde bir nokta bir gelmişti ve yıllık bazda da yüzde yirmi yedilerden yüzde yirmi ikilere çekilmesi beklenirken yüzde yirmi dörtlerde kalmıştı. Aslında bunun nedenlerini e, geçen hafta da bahsetmiştim. E, son dönemde Amerika'da özellikle e, benzin fiyatlarındaki artışın enerji maliyetlerini arttırması küresel anlamda e, Euro bölgesi e, üfesine olumlu etki yaptı ve bu hafta da Almanya'dan gelecek olan TÜFE'nin beklentilerin üzerinde açıklanmasına sebep olacak e, ki zaten ana temel senaryomuzda Amerika'da bu ay sürpriz gelecek bir enflasyon beklediğimi her fırsatta söylüyorum. Sürpriz gelecek enflasyonla birlikte borsalardaki düşüş hızlanacaktır. Ee, ki keza doların da küresel bazda değer kazanımları bu sürpriz enflasyon verisiyle birlikte artacaktır. Cuma gününe baktığımda ise Cuma günü e, F E D üyelerinden Waller ve e, Harker'ın e, konuşmaları olacak. Yine Michigan Tüketici Güven Endeksi ve Michigan Enflasyon Beklentisi verilerini karşılayacağız. Yani bu hafta e, öyle çok önemli piyasaları etkileyecek, piyasaları değiştirecek bir veri akışı yok. Bundan sonraki fiyatlamalar bana kalırsa enflasyonun satın alınması şeklinde olacak ki o fiyatlamaların da ben başladığını görüyorum. E, bu nedenden dolayı e, doların işte euro dolar, sterlin dolar, altın, gümüş, borsalar ve coinleri aşağıya doğru beklerken e, dolar yen, dolar Güney Afrika randı yani U S D Z A R, işte e, dolar İsviçre frangı, U S D C H F gibi para birimlerinin de değer kazanmasını bekleyen e, taraftayım. E, şimdi teknik olarak piyasaya bir bakalım. E, piyasada e, dediğim gibi dolar endeksi yükselişini e, sürdürüyor. İlk önce oraya bakalım. E, dolar endeksinin e, bu hafta belki buralarda, yani o bölge kaç? yüz bir altmış, yüz üç altmış beşlerde durur muyuz? Emin değilim ama e, hareket eğilimi bence de artarak devam edecektir. Özellikle önümüzdeki haftayla birlikte düşündüğümüzde e, yüz beş altmış ve yüz yedi seksen hedef bölgelerimiz. Bu nedenden dolayı yani kısa vadede bir e, Kar satışı gelse bile dolar endeksine en azından e, şimdi, şimdi yukarı e, taşınmalıyız. Bu sebepten dolayı da dolar endeksinde görüşlerimizi değiştirmiyoruz ve sert güçlü yükseliş eğiliminin devam etmesini bekliyoruz. Aynen e, A B D on yıllıklarında ilk etapta üç doksan e, beklediğimiz gibi. Peki bunun borsalara yansıması nasıl olacaktır diye baktığımızda borsalarda net bir şekilde satış eğilimleri kuvvetli olacaktır. İşte dax'a baktığım zaman e, geçen hafta bu satış eğilimi tepeden gelmişti. on beş bin beş yüz doksan Cuma günkü videomuzda da bunu özellikle vurgulamıştım. on beş bin beş yüz doksan seviyesi kırılmadığı sürece e, ilk etapta hedefler ne kadar on dört bin dokuz yüz kırk yedi olsa da çok daha e, sert aşağıları beklediğimi ifade ediyordum. Burada tek bir seviye takip ediyor olacağız. on beş bin beş yüz doksan bir seviyesinin üzerinde alıcılı olacakken bu seviyenin altında satıcılı olmakta e, fayda olacaktır. Yine keza e, Dow Jones'a baktığımda da orada da yine tek bir seviyemiz var. otuz dört bin yüz kırk dört üzerinde piyasa alıcılı yapıya geçecekken bu seviyenin altında e, satış eğilimi e, hız kazanacaktır ve e, satışlar daha da e, sertleşecektir diye düşünüyorum. E, S and P'ye baktığım zaman o geçen hafta açıkçası bizi biraz zorladı. dört bin yüz yetmiş dördün üstüne de çıktı ama yine e, seviyemiz o bölge dört bin yüz yetmiş dört seviyesinin üstüne çıkmadığımız sürece satış eğilimi e, devam edecektir. İlk etapta e, yani ilk destek bölgemiz sanki dört bin yirmi beşler, dört bin onlar gibi duruyor ama burada da e, sert satışlar bekliyorum. E, Nasdaq e, ufak kanal içerisinde yukarı doğru gidiyordu ama hedefi tamamlamak adına geçen hafta sert bir yükseliş kaydetti. Daha sonra teknoloji hisselerinden gelen bilançoların oldukça olumsuz olması ilk etapta Nasdaq'ta sert satış yaratmıştı. Bu satışlar Amerika'da istihdam verileri sonrası daha da arttı. E, muhtemelen çok daha fazla da artacaktır e, önümüzdeki e, günlerde ve özellikle e, bu hafta olmasa da haftaya enflasyon sonrası zaten borsalarda çok çok daha fazla sert düşüş bekliyorum. Çünkü enflasyon kanadında ben sürpriz bir enflasyon verisi geleceğini düşünüyorum. Yıllık bazda A B D enflasyonu yukarıya taşınabilir. Tam düşüş oldu derken nereden çıktı bu? Ee, az önce de ifade ettim. Birincisi baz etkisinin zayıf kalması, ikincisi de e, tekrardan petrol fiyatlarının yükselmesinin enerji maliyetlerini yukarı yönlü e, etkilemesi. Asıl bundan sonra gıda tarafına biraz daha odaklanmak lazım. Çünkü e, Enerji maliyetinin enflasyon üzerindeki geçişkenliği bitmek üzere. Eğer gıda fiyatları e, Dünya F A O Gıda ve Tarım Örgütü F A O'ya göre e, son on aydır azalış kaydediyordu. E, bu azalışın devam etmezse bu, buralarda ben sonlanacağını düşünüyorum. Çünkü gıda fiyatlarındaki e, düşüşün on aydır düşüyor. E, bu düşüş sonlanmasıyla birlikte e, gıda tarafı da ekstra bir enflasyon yerse E, o zaman e, çok ciddi anlamda Fed'in önümüzdeki aylarda şahinleştiğini ve borsaların daha da sert değer kaybettiğini görebiliriz. E, şimdilik burada noktayı koyalım. E, herkese e, bol kazançlı bir hafta diliyorum. E, iyi günler.